Ülkemizin farklı illerinde uygulanan topraktan toprağa biyobozunur atık yöntemi projesi kentimizde de hayata geçti.
Şu tarafa biraz daha.
AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu'nun öncülüğünde başlatılan projenin Ekim ayı içerisinde gerçekleştirilen tanıtım toplantısına katılan Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, Derince genelinde uygulamanın startını vermişti. on bir Ekim tarihi itibariyle çalışmaların başladığı Derince'de bugüne kadar pazarlardan toplanan otuz iki ton gıda atığının komposta dönüşümü için gerekli işlemler yapıldı. Atık yöntemi projesiyle kompost hazırlanmasında aynı zamanda ilçe genelinde toplanan yonga haline getirilen ağaç dalları da kullanılıyor.
Şu tarafa biraz daha.